Çevrim içi hesaplarınızı korumak için güçlü güvenlik önlemleri almanız gerekir. Öncelikle her hesap için güçlü ve benzersiz bir şifre kullanın. Şifreniz en az 12 karakterden oluşmalı, büyük küçük harf, rakam ve özel karakter içermelidir. Aynı şifreyi birden fazla hesapta kullanmaktan kaçının. İki faktörlü kimlik doğrulamayı etkinleştirin. Böylece şifreniz çalınsa bile ek bir doğrulama yöntemi olmadan hesabınıza erişilmesi zorlaşır. Şüpheli e-postalara ve bağlantılara dikkat edin. Kimlik avı saldırılarıyla hesap bilgilerinizi çalmaya çalışan dolandırıcılara karşı temkinli olun. Banka veya resmi kurum gibi görünen sahte e-postalara kişisel bilgilerinizi girmeyin. Hesaplarınızın güvenlik ayarlarını düzenli olarak gözden geçirin. Oturum açtığınız cihazları kontrol edin ve tanımadığınız bir giriş tespit ederseniz hemen şifrenizi değiştirin. Şifrelerinizi güvenli bir şekilde saklayın. Not defterine yazmak yerine güvenilir bir şifre yönetim aracı kullanarak şifrelerinizi koruyabilirsiniz. Son olarak kullandığınız cihazları ve yazılımları güncel tutun. Güncellemeler güvenlik açıklarını kapatarak saldırılara karşı koruma sağlar. Adımları uygulayarak çevrimiçi hesaplarınızı daha güvenli hale getirebilirsiniz.